Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Son ayların sadece Türkiye'nin değil aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından yirmi üç derece ekranlarında bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Susmadan, korkmadan, alışmadan, büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle yirmi üç derece ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini yirmi üç derece ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Nasıl bir konuğum var? Vallahi bendeki ça- anlamsal çağrışımını söyleyeyim. Hoca kendisi bunun bendeki psikolojik analizini yapacaktır. Hani güzel insan derler ya, tırnak içerisinde güzel adam derler. Ben hocamın yüzünü gördüğümde benim gözümün önüne öyle birisi geliyor. Sağ olsun. Bence Türkiye kamuoyunun çok fark etmesi gereken bir isim. Onun da fark etmekle ilgili, fark etmek kelimesinin geçtiği bir kitabı var. Ben onu çok fark edememiştim. Ta ki e, Mindfulness'ın İyileştirici Gücü adlı Kabat-Zinn'in dünya çapındaki kitabını okuyuncaya kadar Profesör Doktor Hakan Türkçapar'ın Türkiye için önemini bir kez daha anladım. Bugünkü konuğum Bilişsel Davranışçı Psikoterapiler Derneği Başkanı Profesör Doktor Hakan Türkçapar. Değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bizi kırmadınız.
Rica ederim.
Ee, tırnak içerisinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun mutfağı kadar olmasa da çok otantik bir yerdesiniz. Bizim programın, kanalın da aylık bir buçuk milyar tıklanmasının nedenlerinden birisi aslında insanın tırnak içerisinde o insan yapan en doğal halleriyle var olmaya çalışmamız bizi bir yerlere götürüyor.
Evet, evet.
Hocam bugün sizinle önemli bir konuyu konuşacağız. Ben yıllar önce Francis Bacon'ın özellikle aydınlanmanın önemli sloganlarından biri olan bilgi güçtür ilkesini söylediğimde insanlar bana şöyle bir garipçe bakarlardı. Ardından dönemin savaşları, Osmanlı döneminde sanayi devrimi öncesinde sıcak savaşlar yaşanırdı. Ama geldiğimiz noktada soğuk savaşların yaşandığı bir dünyada, bilgi devrimlerinin, yapay zekanın konuşulduğu bir dünyada bir ülkenin gücü Topraklarının kaç metrekare olduğu değil, beyinlerinin kaç metrekare olduğuyla ilişkiliydi. Hemen yanı başımda e, Gardner'ın çoklu zeka kuramı ile ilgili bir kitabını görüyorum. Diğer taraftan Piaget'in zeka çevreye uyum sağlayabilme yeteneğidir vesaire derken geçtiğimiz haftalarda benim de kuruluşunda yer aldığım e, o dönemde Sayın Deniz Baykal döneminde Halk T V'de ilginç bir haber yayınlandı. Türkiye'nin I Q'su düştü diye. E, dünya genelinde bir milyon altı yüz doksan bir bin yedi yüz kırk kişiyle yapılan zeka testine dayanılarak bir anket, bir sonuç yayınlandı ve Türkiye'nin zeka puanı gerilemişti burada. Ben de tabii aklıma kim geldi? Profesör Doktor Hakan Türkçapar. Her derde deva benim için. E, Türkiye'nin önemli, güzel bir yüzü, Türkiye'nin ruh sağlığının düzelmesi için yaşamını bu alana adamış bir isim geldi. Hocam, zeka nedirle başlayalım uygun görürseniz. Türkiye'nin I Q seviyesi düştüden hareketle.
Evet. Çok teşekkürler. Tekrar e, iyi akşamlar. Umarım güzel bir yayın olur. Şimdi e, zeka dediğimizde sorun çözme yeteneği anlamına geliyor en başta. Yani hayat bize karşımıza çeşitli engeller, çeşitli problemler çıkartıyor. Bu nedir? İşte e, tabii insanoğlu olarak evet varlığımızı sürdürmek, neslimizi sürdürmek var. Ama onun üzerine dediğiniz gibi bilgiyi, bilimi, sanatı, e, güzel şeyleri ekleyerek insan olarak farkımızı ortaya koyduğumuz bir dünya içinde yaşıyoruz. Şimdi bu dünyada e, bizim karşımıza çeşitli engeller çıktığında bu engelleri nasıl yöntemlerle, nasıl stratejilerle aşıyoruz? İşte zekanın temel e, tanımı bu. Kişinin problem çözme, sorun çözme yeteneği. Peki bunu oluşturan bileşenler nedir dediğimizde etrafımızda olup bitenlerden bir takım sonuçlar çıkarmak, bilgiler edinmek, bu bilgileri hatırlamak, bu bilgileri bir araya getirmek, bunlarla ilgili daha sonra akıl yürütmek, sonuca ulaşmak, o sonuçları kullanmak. E, zaten e, bilimsel faaliyetin de özü e, aynı şey. Şimdi bu bilimsel faaliyetin özü derken biz bilimi hep e, benim vurguladığım bir şey var ara ara sizinle olan konuşmalarda da, rafta duran bir şey zannediyoruz. Yani rafta duran bir şey olunca da ne oluyor?
Hı.
O zaman biz gündelik pratiğimizi yönetirken e, bilimden değil de e, duyduklarımızdan, kişisel kanılardan, kendi fikrimizden, e, e, tarihten, sağ tırnak içinde diyorum, sağduyudan alıyoruz. Şimdi sağduyu dediğimiz şey bile insanı çok yanıltabilir. Örneğin e, gökyüzüne baktığımızda işte e, güneş büyük, ay büyük, yıldızlar küçük. O halde gördüğümüz şeye göre ne diyebiliriz? Yıldızlar aydan daha büyüktür demiyoruz. Çünkü uzaktaki cisimlerin daha küçük göründüğünü, büyük cisimlerin uzakta olduğunda daha küçük göründüğünü biliyoruz. Şimdi bu tür bizim Bu pratikle, yani bilimsel pratikle e, barışmamız gerekiyor. Neden gerekiyor? Çünkü aslında zeka dediğimiz şey e, bilimsel üretiminde e, temelinde yatan şey. Çünkü veri topluyorsunuz, o verileri biriktiriyorsunuz, o verilerden sonuç çıkartıyorsunuz, o sonuçları karşınıza çıkan yeni durumlara uyguluyorsunuz.
Hı hı.
Örneğin yapay zeka diye hep konuşuyoruz artık.
Hı hı hı.
Yapay zeka nedir işte? Yapay zeka aslında insan beyninin, insan zekasının yaptığı şeyi bilgisayarlar yapıyor. Ona verdiğiniz verileri biriktirerek, ilişkiler ortaya koyarak, daha sonra o ilişkileri or- kullanaraktan yeni sonuçlara ulaştığında siz ona yapay zeka diyorsunuz.
Hı hı.
Eski bilgisayarlar sadece elinde ne varsa onu size, o programı veriyordu. Ama şimdikiler işte o problem çözme yeteneğini kazanıp kendini de değiştirip geliştirdiği için işte bizim insanoğlunun sahip olduğu zekanın bir türüne artık sahip olmuş oluyorlar. Kabaca tanım bu.
Hakan Hakan Hocam, özellikle biz bir eğitim programı olduğumuz için yirmi beş yıllık bir eğitimci köşe yazarı olarak şunu gözlemledim ben sahada olan birisi olarak. Velilerle sürekli konuştuğunuzda, ki bizi şu an yüz binlerce sıradan veli izliyor. Yani doğrudan eğitimci olmayan kişiler de izliyor. Ya bizim çocuk çok zeki ama ile başlayan cümleler ya da işte tam tersine çocuk okul öncesi dönemdeyse işte baba ışığı kapattın ya da anne ışığı kapattın, bak çocuk soru sormaya başladı. Hocam bizim çocuğa hemen bir I Q testi yapalım dahi mi vesaire. Siz bir bilim insanı olarak baktığınızda zeka nasıl ölçülür?
Evet. Şimdi aslında e, ailelerin e, bu konudaki merakları önemli. Neden önemli? Çünkü birey olarak düşündüğümde bir insan tekinin e, toplum içinde bulunduğu yeri belirleyen en önemli iki gösterge var. Biri kişiliği, diğeri e, zeka dediğimiz şey. İkisi çok önemli yani. Yani birisi tek başına e, yeterli değil. O nedenle aileler tabii ki merak etsinler ama e, hani e, Nobel e, ödülü kazanan e, işte insanların, ne bileyim Thomas Edison'un, işte birçok insanın söylediği şey e, zeka artı e, çalışma gücü. Yani çalışma, dehanın yüzde doksan dokuz çalışmaktır derler. O da işin önemli bir kısmı. Şimdi burada e, zeka ölçümlerinde yaptığımız şey aşağı yukarı e, on iki civarı daha prestijli diyebileceğimiz zeka testi var. Zeka testlerinin uygulanması sonucunda bir zeka puanı ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Aslında zeka düzeyi ya da zeka puanı dediğimiz şey zeka testlerinin ölçtüğü şey kısacası. Ee, işte bu WAIS dediğimiz, WISC-R dediğimiz en bilinenleri e, bu testlerin. Bunlarda ölçülen şey E, zekayı oluşturduğu kabul edilen belli bileşenler var ki iki ana bileşen önemli. Sözel zeka ve performans zekası. Bu iki e, bileşeni ölçüyor. Ama sizin de belirttiğiniz gibi o çoklu zekalar e, kuramına göre aslında sanatsal zeka, e, mekansal zeka, hatta bir e, şeyi düşünürsek, bir müzisyeni, müzik zekası, bir e, sporcuyu düşünürsek o spor dalına dönük e, zeka, e, çok farklı bileşenleri var.
Hı hı.
Mühim olan şey e, bence e, bizim çocuklarımızla olan ilişkide e, bir yapısal, genetik, kalıtımsal özellikleri var. E, bunları bizim iyi anlamamız gerek. Yani çocuğun e, sahip olduğu yetenekler nelerdir? Şu anda Türkiye açısından düşündüğümüzde aslında en acı olan, e, belki de şu anda pek çok dahi, pek çok ne bileyim müzisyen, pek çok e, ressam, pek çok edebiyatçı, pek çok matematikçi, kimyacı, fizikçi olabilecek gencimiz var.
Hı.
Zeka olarak, kapasite olarak buna e, sahip ve fakat bunlar maalesef uygun bir toprak bulamadığı için e, körelip gidiyor. Bu acınacak bir şey. Yani e, bizim sahip olduğumuz hani en önemli şey, aslında en önemli hazine insan hazinemiz.
Hı hı.
Yani evet madenlerimiz var, doğal güzelliklerimiz var vesaire. Ama bizim en önemli hazinemiz e, insan hazinemiz. Türkiye'nin yaş ortalaması otuz bir. Düşünün yani bir genç bir ülke, medyanı otuz bir. Bu ne demek?
Hı hı.
Bizim en çok e, önem vermemiz gereken şey zaten yapısal olarak gelen bir şey var. O yapısal olanı en iyi şekilde işlemek. Bizim problemimiz aslında zekada değil. Şimdi e, belki de geleceğiz o habere ama Türkiye'nin zeka düzeyi düştü vesaire. Aslında zeka boy gibidir. Öyle kolay kolay düşüp yükselmez. Ama bu neye işaret ediyor? Zeka testinin ölçtüğü şey eğitimle de ilgili bir şey. Sizin eğitimle ilgili performansınızın aslında e, çok iyi olmadığını gösteriyor.
Hakan Hocam, ben daha önceki yaptığım programlardan birinde sizin gibi değerli bir bilim insanımız Türkiye'nin Einstein'ları sanayide çırak mı diye bir manşet atmıştık. Aslında çok güzel bir noktanın altını keşfedemediğiniz kişiyi tırnak içerisinde meslek liselerine gönderip mesleki eğitimde geldiği bir nokta sanayiye gönderiyoruzdan hareketliydi.
Çok çok doğru.
Peki hocam, ben böyle biraz daha halk diliyle sorayım. Yani Piaget'den girdik, Gardner'dan girdik falan ama işte böyle okul öncesinden başlarlar, çocuğa şu eğitimi aldıralım, çocuğa bu eğitimi aldıralım, işte bol bol ceviz yedirelim, işte beyne benziyor, bekmez yedirelim, şunu yapalım, bunu yapalım vesaire.
Evet.
Hocam zeka değişir mi? Ya da şöyle sorayım, nelerden etkilenir zeka?
Zeka e, bir kere çevresel şartlardan, uyaranlardan etkileniyor. Yani bir e, ham bir zekayla dünyaya geliyoruz. Hani boy gibi düşünün. Diyelim siz e, yapı olaraktan uzun boylusunuz. Ama siz eğer e, belli bir e, eğitim, belli bir e, çalışma disiplinden geçmezseniz basketbolcu olamazsınız. Hani sadece boyunuz uzun diye basketbolcu olamazsınız. Ya da zekayı bir ham güç gibi düşünün. Bu ham güç işlenmedikçe e, gerçek zekaya dönüşmez. Onu e, dönüştüren şey de çevresel koşullar, eğitim, beslenme. Şimdi dünya ölçeğinde bakıldığında insanların zeka düzeyi eski nesillere göre yükseliyor. Aynı testlerle baktığınızda.
Hı hı.
E ne oluyor o zaman? Yani genetik bir değişme mi oluyor? Hayır. Olan şey eğitim olanakları artıyor, insanların uyaranlara ulaşma e, imkanı artıyor ve bu Türkiye'de bile bakın bu kadar imkansızlığa rağmen bence, yani imkansızlık derken şunu kastediyorum, organize olmakta, organize bir şekilde belli bir eğitim düzenini sürdürmekte bizim bazı eksikliklerimiz var.
Hı hı.
Sık sık değişiklikler yapılıyor. İşte PISA testlerinde çok ortalamamız yüksek görünmüyor.
Hı hı.
Fakat e, artık e, iletişim olanaklarının artmasıyla birlikte gençler her tür bilgiye ulaşabileceği için, ulaşıldığı için aslında tekil olarak perform, çok yüksek performans gösteren Türk gençleri var. E, işte Türk doktorları bakın e, gidiyorlar. E, hani tabii ki istenilen bir şey değil ama yabancı ülkelere gittiğinde e, kabul görüyorlar. Türk mühendisleri öyle. Bunların epeycesi de Türkiye'deki üniversitelerde e, yetişen e, gençler. Buradaki problem aslında bizim bu e, organizasyonu, yani organizasyon derken zekayı en iyi şekilde işleyecek çevresel organizasyonu, eğitim imkanlarını e, bizim kurabilmemiz. Biz bunu kurduğumuzda bu genç e, nesil, genç potansiyel en iyi şekilde işlenip kendi özelliklerini kazanacak. Yani e, çocuk yetiştirmeyi, gençleri yetiştirmeyi hani bir e, heykeltıraşlık gibi düşünmeyelim.
Hı hı.
Bir e, bitki gibi düşünürsek, bir e, ağaç gibi düşünürsek her ağacın meyvesi farklıdır e, ve hepsi kendi e, meyvesini verir. Bizim gençleri iyi bir şekilde gözlemleyerek, keşfederek, onlardaki potansiyeli bularak, kendi kafamızdaki onlara giydirmek istediğimiz kıyafeti değil, onlardaki var olan potansiyeli gözlemleyip fark ederek ona bir kanal açmamız gerek.
Hı hı.
Her tohum her toprakta yetişmez. Ee, Bu çok e, önemli. Yani onun yetişeceği iklimi, toprağı e, bizim oluşturmamız gerekiyor. Yetişkinler olarak, eğitimciler olarak.
Hocam rivayet odur ki Osmanlı'da Enderun'un duvarlarında şöyle bir şey yazarmış. Burada kuşlar yüzmeye, balıklar uçmaya zorlanmaz.
Aa, ne kadar güzel.
Ya buradaki temel amaç kişinin kendi potansiyelini gerek varoluşçu anlamda en üst kadar çıkarması.
Evet.
Tabii siz Bilişsel Davranışçı Psikoterapiler Derneği Başkanı olduğunuz için John Locke'tan hareketle davranışçılar e, insanın doğuştan getirdiği o potansiyelin değişebileceğine çok inanırlar. Peki hocam şunu merak ediyorum.
Evet.
Tam bu noktada e, o davranışçıların o yaklaşımından da hareketle ırklar, ülkeler, sınıflar arası farklar var mıdır zekada?
Evet. Şimdi bu, bu da çok önemli bir e, konu. Çünkü e, şimdi John Locke aslında e, veya daha sonra e, Watson'ın dediği şey, John Watson'ın e, cümlenin başında şöyle bir şey var. Bana nörolojik olarak sağlıklı bir düzine çocuk verin, ben onlardan doktor, mühendis, avukat, hırsız, hani ne istiyorsam yaparım.
Hı hı.
Yani tabula rasa, boş levha.
Hı hı.
Fakat dikkat edin, o levhanın sağlam olması, yani nörolojik olarak sağlam diyor.
Hı hı.
Ee, şimdi bu anlamda baktığımızda e, çocuklar çevre koşullarından, çevre şartlarından gençler e, çok e, etkileniyor. Şimdi zekada genetiğin bir rolü var mı? Var ama bizim düşündüğümüz gibi değil. Yani toptan bir ırk, zaten ırklar biyolojik anlamda antropolojide çok da sağlam görünen kavramlar değil. Çünkü bütün insanlar gerçekten köken olarak aynı kökten geliyoruz. Hatta e, mitokondriyal Havva deniyor.
Geliyor.
Hani sonuçta bir e, ta geriye doğru götürüldüğünde hepimiz aynı kökten geliyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla ırkçılığın aslında biyolojik anlamda da bir e, temeli ya da anlamı yok. Her neyse, şimdi e, belli gruplar, e, belli ortamlar, belli koşulları sağladığında o grup ve o grup içinde yetişen e, gençler ya da insanlar daha zeki, daha doğrusu zekanın eğitimle eklenen kısmından dolayı daha öne çıkabilir. Ama bu o grubun yapısından çok yetişme ve öğrenme şartlarından kaynaklanır. Dolayısıyla gerekli e, öğrenim şartları sağlandığında her çocuk e, gelişme potansiyeline sahiptir. Bu anlamda da e, asıl belirleyici olan genetikten çok dediğim gibi yetişme, beslenme koşulları, uyarana maruz kalma, erken yaşta bazı şeyleri e, öğrenme diyebiliriz. E, bu şekilde eğer hani e, eskiden düşünelim, hani daha efendim zeka olaraktan işte bunlar yetersiz denilen şu an e, bir takım ölçümler yapılıyor ki o ölçümlerin tam olarak yansıtabilmesi için bir, e, ciddi bir örnekleme uygulanması gerek. Ama hani onlara baktığımızda şu an görünen farklılıklar Irkın yapısından çok çevresel şartlardan e, kaynaklanan farklılıklar.
Hakan Hocam, bu söyledik, söylediklerinize belki de ilave bir bilgi anlamında ben geçtiğimiz yıllarda yeni çevrilmiş bir kitap vardı. otuz milyon kelime kitabı.
Evet.
Yani yapılan araştırmaya göre hatırladığım kadarıyla özellikle sıfır yedi yaş dilimindeki ya da sıfır üç yaş dilimindeki e, dezavantajlı ailelerdeki çocukların işte on beş milyon kelime duyduğu, işte daha avantajlı ailelerdeki çocukların kırk beş milyon kelimeye maruz kaldığı, o aradaki otuz milyon kelimenin de bir şeyleri değiştirdiğine dair bir çalışma vardı. O zaman şöyle sorayım.
Evet.
Zeka artıp azalır mı hocam?
Şimdi e, eğitimle ilgili literatürü ne kadar yakından takip ettiğiniz sorudan e, da belli. Şimdi e, zeka öyle çok artıp azalan bir şey değil. Yani e, ancak ve ancak de, diyelim ileri yaşlarda bizim işte beyinde e, demans dediğimiz ciddi rahatsızlıklarda kişinin zeka kapasitesi, pek çok bilişsel özellik, yetenek, hafıza vesaire kaybolunca kaybolur. Ama zeka e, çocuğun gelişimi esnasında özellikle çevresel uyaranlara bağlı olarak evet e, artıp azalabilir. Yani hiçbir uyarana maruz kalmadan yetişen bir ikiz düşünelim, e, ikiz çocuk. Birisi hiçbir uyarana maruz kalmıyor, öyle bir ortamda yetişiyor. Diğeri uyarandan zengin bir ortamda yetişiyor.
Hı hı.
O uyarandan zengin ortamda yetişen çocuk tabii ki daha bu zeka testleriyle ölçülen e, bir takım testlerde daha yüksek puanlar alır. Burada e, özellikle yalnız ailelere de ben şunu önereyim. Toplum bazında da şimdi birine e, zekası düşük dediğinizde ki artık e, geri zekalılık, düşük zekalılık gibi tabirler de kullanılmıyor. Onları da çünkü olumsuz etkileri var. E, kişiye bu bir damga gibi eklenince, kişi de bunu benimserse e, kendini yetersiz görür ve yeterince uğraşmaz. O nedenle çok biz hani böyle şeyleri de kişiyle doğrudan paylaşmak da isteyen, istemeyiz. Çünkü o yargıyı kabullendiğinde e, geliş, kendini geliştirmeyi de durdurabilir. Hani benim kapasitem zaten yok, benden bir şey olmaz gibi düşünebilir. Herkesin hangi boyda olursa olsun, nasıl ki kendi sınırları içinde bir gelişme e, olanağı var, zekayı da öyle düşünmek lazım. E, o yapısal olanı bizim elimizde olan geliştirmek, toplumca da böyle. Hani biz toplum olarak tırnak içinde e, zekamız efendim e, şu ülkeden daha düşük. Böyle bir yargı da e, bence toplum açısından da çok doğru olmaz. Niye öyle olalım? Yani biz toplum olarak kendimizi geliştirme e, potansiyeline sahibiz. E, burada yapılması gereken şey aslında e, daha e, bu tür e, gelişimi sağlayabilecek az ya da çok etkisi olan insanların e, Bilimin söylediği, bilim derken yani ben bunu da bir yüceleştirme anlamında söylemiyorum.
Hı hı.
Şu anlamda söylüyorum. Çeşitli iş yapma yöntemleri var. Bizim bildiğimiz kadarıyla iş yapma yöntemleri arasında bugün en geçerli olan bildiğimiz en iyisi anlamında. Ama bunu pratik hayatla ilgili ve uygulamalı bilimleri kastederek söylüyorum. Yoksa edebiyat da önemlidir, sanat da önemlidir. Bilimde bir insani faaliyet ve nedir temel amacı? İşte e, pratik gündelik hayatı organize ederken e, bizim yararlandığımız sistematik bir çalışma tarzı aslında, yöntem. E, bizim daha çok yapmamız gereken, bizim eksik olduğumuz şey toplumca veya e, yapıca veya genetik olarak bir eksiklik falan değil. Çevresel şartlar itibarıyla e, bizim kendimizi geliştirecek şartları e, sağlayıp sağlayamadığımızla ilgilidir diye düşünüyorum ben.
Hakan Hocam, Sayın Türkçapar, son iki dakikamız. Programa şöyle başlamıştık, o yapılan araştırmadan hareketle Türkiye'nin I Q seviyesi düştü demiştik. Aslında e, reji beni uyarıyor hocam, diyor bunu böyle tırnak içerisinde verirsek çok izlenir program. Türkiye'nin I Q seviyesi düştü diye tırnak içerisinde onu konuşuruz. Hocam ne hangi
O, onun, onun sonuna mü ekleyelim o zaman.
Ha, düştü mü? Evet evet.
Düştü mü.
Direkt onu koyalım ki çünkü nitelikli bir program izlensin diye. Hocam çalışmada Türkiye adına kırk iki bin sekiz yüz bir kişi test ediliyor ve zeka oranı bir yıl önceye göre bir buçuk puan azalıyor ve iki bin yirmi dört yılı I Q istatistiğinde doksan beş nokta altmış üçe gerilenmiş.
Evet.
İşte bizi takip eden ülkeler Pakistan, Kap-, Kamboçya, Madagaskar vesaire.
Evet.
Hocam benim gelecek hafta kızım yedi yaşında. Bunu nereye bağlayacağım? Kızım ilkokul birinci sınıfa gidiyor ve Bilsem sınavına girecek. Bilsem'de malumunuz Milli Eğitim Bakanlığı içerisinde bilişsel seviyesi üstteki çocukları tespit etmek üzerine genel yetenek, müzik ve resim alanında uygulanan bir sınav. Önce bir sınava girecekler tablet üzerinden yirmi yirmi beş soruluk. Ardından onu geçenler e, RAM'larda zeka testlerine tabi tutulacak. Şimdi bir taraftan gerçekten iyi niyetle Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir takım çalışmalarını görüyoruz.
Evet.
Bilsemler bu anlamda önemli bir çalışma. Bir taraftan böyle bir çalışma. Son söyleyeceklerinizi bitirelim Sayın Türkçapar.
Evet. Şimdi e, bu tür testlerle e, evet yine onlarda da aynı şeyi söyleyebiliriz. Evet, hani bizim zekayı e, ölçmemiz, zeka kavramını tam anlamıyla e, operasyonelize edip de belirlememiz zor. Ama şu anda da yine hani elimizdeki olanaklar çerçevesinde bunu en iyi yapabildiğimiz, mükemmel değil ama en iyi yapabildiğimiz işte bu zeka testleri. Tabii ki o iki şey ölçüyor dediğim gibi. Bir çocuğun e, temel kapasitesi, yapısı, hani bir tür bilgisayarın e, hardware'i, işlemcisi gibi düşünebiliriz. İki, ona yüklenen programlar, software. Bu ikisinin bileşimi. Bizim e, Uygun bir şekilde bunu yaptığımızda ve bu çocuklara e, kendi özelliklerine uygun bir eğitim verdiğimizde hakikaten e, olumlu sonuçlar elde edebiliriz. Ama dediğim gibi zekanın farklı şeyleri var. Yani ben bir efendim çiftçi ya da bahçıvan olarak da farklı bir zekaya sahip olabilirim. Ee, şunu söyleyeyim, hani hiçbir zeka türü de birbirine göre altlık üstlük gibi düşünmez, düşünülmesin.
Hı hı.
Bizim hani söylüyorum Türkiye'deki e, belki de işte bizi bazen yöntem olarak engelleyen şey dünyayı hep hiyerarşi içinde görmemiz. Altlar üstler, biz e, neyiz? E, halbuki bir takımız biz. Bu takım içinde herkese yer var, her şeye yer var. Takım oyununu <laughs> geliştirmemiz gerekiyor diyeyim. E, herkese e, iyi akşamlar dileyeyim. E, son sözüm bu olsun.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Rica ederim. İyi akşamlar tekrar.
İyi akşamlar. Evet sevgili yirmi üç derece izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Son ayların sadece Türkiye'nin değil aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından yirmi üç derece ekranlarında önemli bir konuğum vardı. Güzel bir insan vardı programın başında söylediğim üzere. Bilişsel Davranışçı Psikoterapiler Derneği Başkanı Profesör Doktor Hakan Türkçapar ile Türkiye'nin I Q seviyesi düştü mü başlığı altında konuşmaya çalıştık. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada on dört çekim yedi yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek yirmi üç derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.